Tekrar birlikteyiz sevgili dostlar. Sizler de yayınımıza telefonlarınızla katılabilirsiniz. Anneliğin bizlere kazandırdıklarını konuşuyoruz babamla birlikte. Annelik şüphesiz çok güzel bir sanat. Fakat zaman zaman zaafımız olabiliyor, eksiklerimiz olabiliyor ama buna rağmen nasıl kendimizi geliştirip tamamlayacağız bunları da konuşuyoruz. Sevgili dostlar, 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan canlı yayına katılıp sorularınızı yöneltip görüş ve önerilerinizi bizlere bildirebilirsiniz. Şimdi birinci bölümün sonunda hikayeyi dinlerken şunları hatırladım baba. Anneliğin bizlere yaşattığı, kazandırdığı şüphesiz çok şey var. Şefkatten bahsettiniz, fedakarlıktan bahsettiniz. Biz de bir de çok böyle farklı zıt duyguları içimizde böyle yoğunlaşan insanız ya, hani duygular yaşıyoruz. O duyguların ortaya çıkmasına da sebep oluyor annelik. Yani siz hem şefkat yaşıyorsunuz hem fedakarlık yaşıyorsunuz. O duygularınız yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yavrunuz aç kalmasın diye kendiniz fedakarlık yapıyorsunuz ya da yavrunuz için zelil bir duruma düşmeyi bile göze alabiliyorsunuz. Ama öte yandan çocuğunuza eğer tam sizin yanınıza geldiği zaman, ki ben yaşıyorum mesela, eğer o sırada ilgilenmediysem, onu terslediysem, bir şekilde gönderdiysem ve o o sırada uyuyup kalmışsa vicdan azabı yaşıyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda bazen sizi korkunç öfkelendirebiliyor yaptığı şımarıklıklarla, yaramazlıklarla, mızmızlıklarıyla. Bir yandan onun için korkuyorsunuz, gelecek adına endişeler ediyorsunuz. Onun hayatı için korkuyorsunuz. Ama öbür taraftan çok güzel duygular da yaşıyorsunuz onunla beraber. Yani öyle güzel bir duygu ki bu annelik duygusu. Allah gerçekten herkese tattırsın demek lazım belki. Duyguların da yoğun olarak yaşatıldığı bir merci sanki.
Evet, evet. Tabii bu zaten mesela öfkeleniyor, bağırıp çağırıyor. Uyuyup kaldıktan sonra da bir vicdan azabı hissediyor. Uyandıktan sonra da bir noktada onu telafi etmeye çalışıyor kendisine göre.
Evet.
Yani sürekli zikzaklar da olabiliyor. Ama biz illa da hani böyle bir programcı olarak hafif hafif uyarılarımız oluyor ya zaman zaman.
Evet.
Yani bu konularda dengeli olmak gerektiğini de zaman zaman ifade ediyoruz. Yani tutarlı eğitim açısından, tutarlı eğitim açısından.
Evet.
Yani erkekler için söylediğimiz gibi bizim özelliğimiz bu arkadaş. Biz böyleyiz. Hanımlar böyledir, erkekler böyledir deme kurtarmıyor.
Öyle bir lüksümüz de olmamalı zaten.
Tabii yani anneliğin tadını çıkarmak lazım. Babalığın tadını çıkarmak lazım. Ama hafif hafif sınırlarımız da var. O bölgeleri bilmemiz lazım. Çünkü Anne baba olmakta tutarlılık esastır.
Evet. En esaslı noktalardan biri hatta.
Yaşanan duygular bizim zikzak çizmemizi, aşırılıklara gitmemizi engellemelidir.
Evet.
Ben o bakımdan yeri gelmişken hemen söyleyeyim biraz önceki ifade ettiğim durumu birinci bölümde. Çocuklar anneleri çok kolay kullanırlar.
Evet, maalesef. Kandırırlar değil mi?
Kandırırlar. Fedakarlık duygusu var ya, anne sen yapıver. Aman anne şimdi ütü mü yapılır? Halbuki kızımızın yapması gerekiyor onu.
Yapabilecek yaştadır.
Yapabilecek yaştadır. Sürekli anne aman kızım yapmasın, aman kızım yapmasın diye doğru dürüst ütü yapmasını öğretmeden, doğru dürüst yemek pişirmesini öğretmeden gönderir. Kervan yolda düzülür diyorlar bazıları ama kervan bazen yolda düzülmüyor. Kervanda bazen soygunlar olabiliyor. Karşımızdaki insan sabırsız olabiliyor. Sen benim kapımda mı bunu öğreneceksin diyebiliyor adamlar. Yani yemek kitaplarını karıştırıp durmaya gerek yok. Siz ek yemekler, yeni yemekler için yemek kitaplarını karıştırabilirsiniz. Ama bir kızımızın da iyi yemek yapan birisi olması gerekiyor. Onun için koruyuculuk noktasında dikkatli olmak, çocuklarımızın yapabileceklerini yapmamak, onun yerine illa da boş duramıyorsak kendimize alternatifler üretmek, başka meşgaleler bularak çocuğumuzu biraz işe yönlendirmek gerekiyor.
Hayata hazırlamak aynı zamanda gerekiyor.
Evet.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Ben çocuk hakkında bir şey soracaktım İbrahim hocamıza.
Tamam. Gülbahar Hanım buyurun.
Teşekkür ederim. Yayınınıza başarılar dilerim. Allah başımızdan eksik etmesin sizi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Benim de bir tane bir oğlum bir kızım var da oğlum çok sinirli, çok asabi, bir şey söyleyemiyorum.
Estağfurullah. Kaç yaşındalar?
İşte 19.
Evet.
Dışarı çıkıyor, arkadaşlarla geziyor. İşte ben de tedirgin oluyorum haliyle. 12'ye kadar gelmeyince de korkuyorum.
Evet.
Babası çok sinirli. Daha farklı yanaşıyor diye korkuyorum.
Arada da kalıyor musunuz bazen?
Evet, evet, çok arada kalıyorum.
Peki baba delikanlının üzerine yürüyor mu zaman zaman?
Yok, yürümüyor da sinirleniyor, köpürüyor da.
Evet.
Ben de duymasın diye telaşlanıyorum tabii.
Söyleniyor. Sizi de suçluyor mu?
Efendim?
Sizi de suçluyor mu? Hep bu olan senin yüzünden böyle oldu diyor mu?
Tabii işte bazen oluyor.
Evet.
Ne yapmam gerekiyor? İnanıyor musunuz ki ben de ortasını bulamadım. Nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Evet.
Hocam var mı soru?
Mesela çocuğunuzun size göre yani hırçın ama olumsuz tarafları ne mesela müşahhas olur?
Yok hocam ya. Olumsuz tarafı yoktur. Ben istiyorum ki dine daha çok yönlensin istiyorum. Yani baskı da yapmıyorum. Sadece uyarıyorum.
Evet. Evet.
İşte böyle böyle, şöyle böyle, ne bileyim. Gitme arkadaşlar, kötü arkadaşlara gitmiyor biliyorum. İşte gidiyor takılıyor, saatlerce gelmiyor, 12'ye kadar gelmiyor.
Tamam.
Babası da kızıyor. İşte neden gelmiyor, okuluna neden hazırlanmıyor, okula gidiyor, bu öğrencidir, bilmem nedir. Tamam da hani bazen ben de şey yapıyorum, müdahale ediyorum, geçtir, olur, bilmem ne. Onun arkasına da ona kızıyorum. İşte baban merak ediyor, bilmem ne. Ne yapmam gerekiyor hocam, Allah rızası için.
Çocuk okuyor mu Gülbahar Hanım?
Efendim?
Oğlunuz okuyor mu?
Okuyor.
Nerede?
Aydın Üniversitesi'nde okuyor.
Ha, üniversite öğrencisi.
Hı hı.
Yanınızda mı okuyor?
Yanımda okuyor. Hı hı. Bir şey Florya'da okuyor, eve geliyor.
Anladım, tamam.
Hı hı.
Peki, hayırlı günler diliyoruz. Allah huzurlu bir yuva versin. Çocuğunuzla güzel zamanlar geçirin inşallah.
Evet, şimdi çocuğun çok fazla bir hatası yok ki. Biliyorum diyor. <clears throat> Biz daha fazla sormadık. Tek tek konuları sormadık. Çocuğumuzun herhangi bir alışkanlığı yoksa, kötü arkadaşlara takılmıyorsa o zaman iyi arkadaşlara takılıyor demektir. Dersleri de iyi ise, yani bunu çok problem etmeye gerek yok bence. Yani şimdi anne baba şunu yapmalı.
Bir telefon daha var. Alalım sonra devam edelim baba.
Var, alalım. Evet.
Şunu yapmalıyı unutmayalım.
Tamam, tamam.
Alo.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Ben hocama bir şey soracaktım.
Buyurun.
Hocam benim görümcemin bir yeğeni var.
Evet.
Şu an eşinden ayrıldılar, geri döndü. Bir tane çocuğu var 4 yaşında.
Evet.
Benim de var çocuğum. O da 9 aylık. Onu aşırı kıskanıyor hocam. Çok hırçın işte ne bileyim oyuncaklarını vermiyor, hiçbir şey onunla paylaşmıyor. Onun yanı sıra beni de kıskanıyor. Benden de sürekli şey yapıyor. Her şeyleri kıskanıyor. O gelmesin, o yanıma oturmasın, o bizim yanımıza odamıza girmesin diyor. Bizim evimizde yaşıyorlar ama bizi kıskanıyorlar.
Görümce siz gör, şöyle görümce sizin yanınızda mı kalıyor?
Evet, eşi terk etti onu. Babası yok şu an. Hiç görmüyor babasını.
Ha, çocuk babasını görmüyor.
Görmüyor. Benim eşim onun dayısı oluyor işte.
Evet.
Dayısını da kıskanıyor bizden.
Ha.
Hep dayım hep benim diyor. Hep sadece beni sevsin diyor.
Bunu yani bu dediğiniz çocuk görümcenizin çocuğu mu?
Evet, görümcemin çocuğu.
Evet.
Ha, görümcenizin çocuğu 4 yaşında.
4 yaşında.
Evet.
Aynı evde mi kalıyorsunuz Çiğdem?
Aynı bizim yanımızda kalıyorlar. Eşi terk etti.
Evet, anlaşıldı.
Yanımda kalıyor. Ama işte çok kıskanıyor çocuğumu, beni sürekli yani yiyeceğimizi, içeceğimizi sürekli o yemesin, o yanımıza oturmasın. İşte o ben bizimle oyuncaklarımı almasın diyor o küçük benim 9 aylık çocuğuma.
Peki, tipik aslında bir akrabalarla bir arada yaşanırken var olan normal kıskançlıklar ama anne nasıl, bu görümceniz bu konuda nasıl bir tavır sergiliyor? Bilinçli mi?
O paylaş diyor yani o da senin kardeşin diyor ama biraz da hocam işte yanımda sürekli olduğu zaman beni bunaltıyor bu durum yani sürekli her gün her dakika olduğu için bu sefer de ben bunalıyorum yani nasıl tavır sergileyip de nasıl davranacağımı bilemiyorum çocuğa karşı. Azarlayayım mı, kızayım mı yoksa iyi mi davranayım, bir yerde de mesafe koymak istiyorum artık çocuğa da biraz tırtıklamak istiyor, şey yapmak istiyor onu da.
Evet, peki.
Peki ne zamana kadar sizin yanınızda kalacak?
O artık hep bizim yanımızda kalacak. Eşinden boşanacak yani. Eşi onu terk etti.
Anladım da eşinden boşanabilir bir insan da. Evet, peki, peki.
Hep bizim yanımız.
Kayınvalideniz yaşıyor mu?
Biz kayınvalidemizin yanında kalıyoruz. O da annesi olduğu için onun yanında kalıyor.
Anladık.
Hep beraber yaşıyoruz.
Peki, hep birliktesiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir telefon daha var.
Evet.
İyi günler.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Benim sorum da annelerle ilgili de
Evet.
yani ideal bir anne, anneler hep iyidir. Yani anne dediğimiz zaman zaten dünya durur da. <laughs> Annem olmadığı için belki böyle duygusal konuşuyorum.
Evet.
Ben de bir anneyim. Benim de iki oğlum var.
Allah bağışlasın.
İkisi de ergenlik çağında. Birisi 15 yaşında, birisi 18 yaşında.
Evet.
Çok büyük oğlum çok sinirli, çok agresif. Yani çok karşı gelen bir çocuk ama alo
Evet, dinliyoruz sizi. Buyurun.
ama yani öfkesi böyle saman alevi gibi. Bir anda parlıyor, geçiyor.
Evet.
Yani öbüründe de aynı şey var ama büyük daha agresif, daha sinirli.
Evet.
Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Babası da çok sinirli ama çocuğa nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. İşte karşı geliyor, bir yerde okuyor. Orada işte başındakilere karşı gelmiş. Çok kötü <laughs> laflar etmiş yani.
Evet.
O, babası da demiş hani telefonla görüşünce siz gerekeni yapın, verin cezasını demiş. Yani bunun karşısında tabii biz de üzüldük, o da üzüldü.
Muhakkak.
Çok sinirli yani kendine hakim olamayan bir çocuk.
Evde biraz şımarttık mı?
Yok değil yani hiç öyle şımarıklık öyle şey.
Kardeşini kıskanır mı?
Yok bilakis kardeşi onu kıskanıyor, tam tersi bizde.
Evet.
Yani hani öyle özünde kötü bir çocuk değil, başarılı da bir çocuk.
Evet.
Ama nedense karşı gelme huyu çok fazla. Çok var konuşması, Paylaşması her şeyi var.
Diyaloğunuz var mı? Evet.
Ama çok karşı gelen böyle, yani ben her şeyi doğrusunu bilirim. Çok sorgulama, böyle yargılama, eleştirmeleri var.
Tam yaşı aslında.
Efendim?
Tam yaşı, sorgulama yaşı.
Yaşı da işte <laughs> bazı şeylerde hani anne kucağı değil her yer Saide Hanım.
Evet. Doğru, doğru.
O yüzden biraz zor oluyor anlaşmak.
Anladım. Peki.
Küçük oğlum da böyle hani beni öpüyor, seviyor, sarılıyor işte anneciğim falan filan diyor ama bir de bakıyorum ki bambaşka bir insan oluyor.
Evet.
Onu nasıl zapt edebilirim? Yani kötü bir anne miyim, iyi bir anne miyim? Ben de karşılarında şaşırmış durumdayım.
Bir kere kendinize şöyle diyelim mi? İbrahim Hocam ne der bilmiyorum ama hiçbir anne kötü değildir. Kötü bir anneyim lafını silin silin, ona atın hemen çöpe. Ben iyi bir anneyim deyin.
Yok, ben onu zaten öylesine hani latife ettim. Kötü bir anne olur mu? Mümkün değil yani.
Ben iyi bir anneyim diye de kendinize pozitif puanlar verin lütfen başta. Hayırlı günler diliyoruz size. Hoşça kalın. Buyurun.
Şimdi birinci dinleyicimizle üçüncüyü birleştirelim. Birbirine yakın.
Evet.
Yani şunu yapmalı diyordum ya. Bir kere kötü anne yoktur ama zaman zaman yanlış yapan anneler babalar vardır.
Evet.
Bunu kabullenelim.
Genelleme yapmayalım ama.
Her zaman da yapabiliriz. Biz okusak da yazsak da konuşsak da biz de yaparız.
Evet.
Yani bu dünyanın sonu değildir. Hatamızdan döneriz.
Evet.
Önemli olan burada hata yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Veya hatayı kelimesini de kaldıralım. Bu konuda ben ne yapmalıyım sorusunu sormamız gerekiyor. Şimdi ergenlik döneminde çocuğu olan insanların iki durumu iyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Bir, kendileriyle ilgili durum; iki, çocuklarıyla ilgili durum. Kendileriyle ilgili en önemli söyleyeceğim durum şu, ötekisi için de öfke. Anne babanın öfkesi diye bir başlık atalım.
Evet.
Çocuğumuzun öfkesi diye bir başlık atalım. Anne babanın öfkesinin sınırları ne kadar olmalı? Bağırıp çağırması, hakaret etmesi ne kadar olmalı? Çocuğumuzun öfkesi karşısında ne yapmalıyız? Çünkü çocuğumuz da sinirleniyor. Bu başlıkları ben Gençle İletişim kitabımda işledim.
Evet.
Yani bunu özellikle söylüyoruz. Orada enine boyuna bu konular işlenmiş durumda.
Evet.
Yani gencin öfkesi karşısında ne yapılmalı? Mesela çocuğun öfkesi, bir molayı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Çocuğumuz öfkelendiği zaman kısa süreliğine de olsa 1-2 dakikalığına, kendimiz öfkelendiğimiz zaman da başka yerlere gideceğiz. Şimdi şunu bilelim ki gençlerle olan konuşmamızda sakinleşemediğimiz sürece sonuç alamayacağız.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, seninle biz kavga etmeye kalksak, Bağırarak çağırarak konuşmaya başladığımız zaman sonuç alamayız.
Evet.
Eğer herhangi bir konuyu tartışacaksak, konuşacaksak mutlaka sakinleşmemiz gerekiyor. O zaman sakinleşme yolunu denemek. Şimdi çocuklarımızın zaten çok olumsuz tarafları yok. Bu anlatılan durumlarda bazen saman alevi gibi gidiyor. Genellikle annelerin öfkesi de saman alevi gibidir.
Evet.
Belki de çocuk bunu öğrendi. Öğrenen bir öfkedir bu. Öğrenen bir bağırıp çağırma, kızmadır. Böyle bir şey de olabilir. O zaman yapabileceğimiz durum sakinleşmek ve bazı tavırlarını, çocuklarımızın bazı özelliklerinin çok abartılmaması gerektiğini bilmek.
Evet.
Yani bir 19 yaşındaki bir genç geç kalabilir eve. Bunu siz çok önleyemezsiniz yani. Yani bundan dolayı çok rahatsız olma.
Bir de üniversitede okuyormuş.
Ha, üniversitede okuyor artık.
Yani yolunu çiziyor artık.
Bu çocuğunuz Florya'da değil de işte diyelim ki Fransa'da olsa ne yapacaksınız? Fransa'daki bir üniversitede okusa ne yapacaksınız? Fatsa'daki bir yüksek okulda okusa ne yapacaksınız ki?
Saate çok takılmayalım aslında, değil mi?
Yani buna çok fazla takılmaya da gerek yok. Hele hele biz çocuğumuzun az çok işte çocuk vakit geçiriyor veya evdeki herhangi bir tartışmadan rahatsız olup da eve de gelmemek de isteyebilir.
Evet.
Evdeki bütün fertlerde bu geçerlidir yani. Adeta eve ayakları yavaş gidiyor insanların. Böyle bir durum olabilir. Ha o zaman evimizi bizim böyle mutlu bir yuva haline getirmemiz de gerekebilir.
O zaman eve dönük olur çocukların yüzü, değil mi? Daha fazla.
Evet, evet.
Bir de şey söyleyeceğim. Bu 18 yaşında oğlu olan hanımefendi biraz çocuğunun hayatla ilgili endişeleri var gibi geldi bana. Hani bir çalıştığı yerde, bulunduğu yerde üstüne bağırıp çağırıyor ve babası da ceza verilmesini söylüyor, uygun ceza. Yani hayatla ilgili sadece evde belki anne bu çocuğun sinirini idare ediyor ama idare etmemesi de lazım. Yani aslında o da var.
Tabii, tabii.
Değil mi? Yani bana saygısızlık yapamazsın havasını da aslında mesafesini koyması da gerekiyor. Ne derece kabul görür görmez o da ayrı. Fakat burada öyle bir endişesi var bu annenin hayatla ilgili. Ondan dolayı da bayağı bir gerginleşiyor zannediyorum.
Evet, evet. Şimdi şu soruyu soralım. Ben gerginleşmem gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Sakin sakin oturup ya bu çocuğumun bu davranışı karşısında benim bu kadar endişe etmeme gerek var mı?
Hı hı.
Dün de söyledik ya, Allahü Teala bizim üzerimize bir yük veriyor. Biz bu yükü kendiliğimizden arttırıyoruz.
Evet.
Yani küçük bir çocuğumuzun küçük bir davranışını gözümüzde çok abartıyoruz. Bunun altında başkalarının olması, çevrenin olması, komşunun olması vesaire, komşuyu rahatsız etmeyelim gibi temelde yatan bazı sebepler var.
Hı hı.
Buna değer mi değmez mi? Bu soruları soralım. Ama dediğim gibi biraz çocuklarımızın davranışları karşısında okuma işine Önem verelim ve mümkün mertebe bir araya gelerek konuşma yolunu ve özellikle konuşurken çocuğumuzun sinir bozucu davranışları karşısında sakin kalmayı sağlayabilmek.
Evet. Bir de herhalde sinirlisin, asabisin havasını da vermemek mümkün olduğu kadar.
Yani burada bu bana yine ben dilini hatırlattı. Sen şöylesin, sen böylesin diye suçlama havasında. Çünkü bu bizim millet olarak iyice işimize işlemiş. Bundan vazgeçemiyoruz. Karşımızdakini ittiham etme, suçlama tavrına giriyoruz.
Evet.
Ben dilini, yani ben bak sakin sakin konuşmak istiyorum oğlum. Sen sesini yükseltmeye başladığın zaman ben üzülüyorum.
Babanla arada kalıyorum.
Aha, arada kalıyorum.
Kendimi kötü hissediyorum.
Kendimi kötü hissediyorum. Tarzında bir tavır sergileyebilmek.
Evet.
Çoğu konuyu bu halledecektir.
Peki diğer dostumuz için vaktimiz de doldu. Son toparlarsak Çiğdem Hanım 9 aylık bebeği olan, yanında görümcesinin çocuğu olan
Şimdi ben hemen en önce şunu söyleyeyim. Bir arada yaşayacaksanız bunun yolu vardır ama bu yol yol değildir.
biraz zor mu?
Zor. İki aile bir arada olmaz. İki aile var. Üç aile var. İki aile değil, üç aile oldu şimdi.
Yıpranırsınız değil mi?
Üç aile oldu.
Anne var, kızı var.
İster istemez geri dönen kızımız ister istemez yeni bir aile, anne oldu. Üç tane anne var bir evde.
Evet.
Üç tane annenin biraz beraberce yaşaması çok zordur. O büyük anne belki de küçük, yeni dışarıdan gelen görümcenin çocuğunu himaye edebilecektir. Tavır sergileyebilecektir. Burada belki de biz geri dönen kızımıza hadi sana bir ev tutalım demeyelim de diğerine bir ev açalım yavaşça. Bir yakın bir yere, çok ucuz bir yer kiralayalım.
Evet.
Yani geçim sıkıntısı vesaire olabilir. Ha onun dışında da anne babanın öyle bir şey yapamadılar.
Öyle bir şey yapamadılar. Ne yapacaklar?
Herkes bir noktada çocuğunu eğitmeye devam edecek. Kendi çocuğuna sahip çıkacak.
Evet.
Kendi çocuğuyla baş başa kalacak.
Kızayım mı kızmayayım mı şaşırıyorum diyor.
Ha,
Yani o çocuğa uyarayım mı ne yapayım diyor.
hayır, yeri geldiği zaman uyaracak ama çocuğun bir annesi var. Çocuğun annesinin kendisinin uyarması sağlanacak mümkün mertebe.
Terbiyesi anneye bırakılarak.
Anneye bırakılacak ama yeri geldiği zaman sınırların olduğunu da açık konuşmalı.
Görümcesiyle de açık konuşmalı değil mi?
Yani bu konuda
Rahatsızlıklarını dile getirmeli. Yani bir tık şey tartışma yaşanacaksa da bundan çok da hani belli bir kırgınlık olmayacak şekilde belli şeyler yaşanması da iyi oluyor bazen.
evet, evet.
Değil mi?
Yani bu maddi krizi bahane ederek küme halinde yaşamanın hoş olmadığını tekrar hatırlatayım.
Peki. Allah'a emanet ediyoruz size. Hoşça kalın.